Give it to me like.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zülfü. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugün sizlere müjdeli bir haberim var. Aslında ben de daha tam bilmiyorum. Bana da müjde oldu. Fare videosu atmıştım hamile diye. Ve 2 hafta süre vermiştim buna. Az önce sularını değiştirmeye gittiğimde vik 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 seslerin geldiğini duydum. Daha ben de bakmadım. Çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Birazdan gidip bakacağım. Sizlere de ricam, daha videonun başındayız. Yani o yüzden bir soru sormak istiyorum. Kaç yavru var? Onu hep beraber görelim arkadaşlar. Çok heyecanlıyım dediğim gibi. Yani bir 3-4 ay oldu alalı fareleri. Ve daha erken bekliyordum. Geç oldu ama güç olmadı. Bakalım kaç yavru vermiş. Acaba hepsi sağlıklı mı? İçlerinde ölen var mı? İnşallah yoktur yani. İnşallah yok. Hadi hep beraber gidip bakalım kaç tane yavru. Anne bütün samanları buradan buraya taşımış. İlk geldiğimde anladım bir aksilik olduğunu. Yani bir yavruların geldiğini direkt anladım ama anlama sebebim sesleri oldu. Yoksa bakın. Ay ay ay, acaba kaç tane var? Acaba kaç tane var? Bu arada bunun da ısıtıcısı 71. O yüzden yılanları burada tutmuyorum. Çünkü çiftleşme dönemine girmiyorlar. O yüzden yılanların yerini değiştireceğim. Çünkü burası bizim ayak yolumuz bir nevi. Buradan girip buradan çıkıyoruz. İster istemez o da hep soğuk kalıyor. Şimdi bir dakika, ben şunu zarar vermeden bir açayım. Videoyu burada bir keseyim. Bakalım kaç tane görüyorsunuz. Maşallah maşallah. Kaç tane var orada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane saydım ben. Ay ay ay. Sen ne yaptın kız öyle? Daha yavrulayacaksın mı? Ay ay, şunların tipe bak. Bağırmayın lan. Ay ay ay, maşallah maşallah. Tipe bak. Oğlum basma yavrulara. Aa, büyük ihtimal dün doğurdu arkadaşlar. Çünkü dün gece geldim ben yanlarına. Daha bunların hiçbiri yoktu. Oğlum basma yavrulara, niye basıyorsun? Maşallah şunların tipe bak. Daha hiçbirinde tüy yok. Ay. Oğlum sen ne yaptın? Bak nasıl da temizliyor. Bak nasıl da temizliyor. Temizle onları. Aferin aferin. Arkadaşlar çok iyi bir olay değil mi ya? Şunlara bakar mısınız ya? Bak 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 bak. Başka var mı? Kaç tane var? Sen ne yapıyorsun lan Kamil? Beni mi ısıracaksın? Ay, keşke yerlerini bozmasaydım ama iyi oldu, bir şey olmaz. O yine yapar. Şu tiplere bak. Şu modellere bak. Bak bak nasıl taşıyor bak.
Ay Allah'ım Allah'ım sen ne güzelsin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane arkadaşlar herhalde. 13 tane <clears throat> şu an hiç ölü yok. Şu anlık yok. İnşallah da olmaz. Bak nasıl taşıyor bak. Nereye götürüyor nereye? Ay ay ay. Oh, alırım bir maşallahınızı arkadaşlar. Yani umarım beğenirsiniz. Bu videoyu burada kısa keseyim ki anneyi çok rahatsız etmek istemiyorum. O ilgilensin yavrularla. Ben de hiç onu tribe sokmayayım. O baksın yavrularına paşa paşa. Artık bir like'ı eksik etmezsiniz. Abone olmayanlar da abone olursa sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bak hepsini alıyor bak. Bak hepsini alıyor. Korkma korkma, onları almayacağım, korkma. Korkma. <laughs> Hepsini üst üste yiyordu orada. <laughs> Ay ay ay. Heh, al onu da, al onu da. Bak orada bir tane daha var. Onu da al. Orada değil. Orada değil ha. Orada. Ha, orada. Orada. Ha, kör. Tamam hadi hadi. Ben seni rahat bırakayım hadi. Ay, çok heyecanlı. Yani ben çok sevindim. Şu tiplere bak.